Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Biz de artık bunu söylüyoruz. Şimdi enteresan bir vaka. Şimdi Furkan diye bir arkadaşımız aradı sabah. Abi dedi, ben dedi bu bir tane motor var dedi bende. C B R yüz yirmi beş. Ya ben dedi buna da sibop ayarı yaptırıyorum dedi. yüz kilometre sonra, iki yüz kilometre sonra tekrar da bunun dedi bozuluyor ayarları. Aşağı yukarı tam gitmediği tamirci kalmamış. bin lira yakın, bin beş yüz lira yakın parasını almışlar çocuğun. Tamam mı? Yaptıkları işlemde işte sibop ayarı yapıyorlardı ve bir süre sonra bozuluyor. Sonra bize getirdi. Şimdi motoru söktük. Şimdi biz de biz, biz ne dedik peki? Biz dedik hani üst kapağı sökeceğiz, bakacağız, kontrol edeceğiz. Çünkü bazen o sibopun yuvaları arkadaşlar bozuluyor. Kapakçıya gönderiyoruz genelde bu tarz şeyleri. Biz hani daha profesyonel çalışmaya gayret ediyoruz. Ancak Turan Usta söktü arkadaşlar üst kapağı. Dedi ki hocam dedi yağ gelmiyor motora. Üst tarafına yağ gelmiyor. Ve şimdi bakın arkadaş bin beş yüz lira para harcamış. Yağ pompasını söktük burada. İşte arkadaş da görecek. Bakın arkadaşlar, yağ pompası kırılmış. Görüyor musunuz? Şuradan bakın, kırılmış yağ pompası. Yağ pompası dişlisi yok yani. Motor yağlayamıyor üst tarafı, tamam mı? Yağ gelmiyor. Ve ondan sonra tabii ister istemez üst kapak yağsız çalışıyor. Siboplar ayrı kaçıyor, ses yapıyor. Bir de antiparantez. Arkadaşlar bunun montajını yaparken gitmişler. E, radyatörün kelepçelerini de sıkmamışlar. Takmamışlar kelepçelerini. Motorda geldik, su da yoktu. Arkadaşın motoru kilitlemek üzereydi yani. Sonra biz arkadaş durumu izah ettik. Dedik e, yağ pompasını değiştireceğiz. Yağ pompasını sıfır aldık, sipariş ettik. Yarın sabah geliyor. Ondan sonra ne yapacağız? Yağ pompasını değiştireceğiz. Ondan sonra siboplar ayarlanacak kapakçıda. Ondan sonra yağ konacak. Antifrize koymamışlar sağ olsunlar. Ha ki sorduk, dedi su koyarız demiş. Antifrize gerek yok demiş arkadaş. <laughs> Arkadaşlar kasaplara işte motor yaptırıyorsunuz maalesef. Arkadaş da onu söyledi, abi keşke dedi daha önce dedi gelseydim dedi buraya, o paraları da boşu boşuna harcadım. Yani bin beş yüz liraya yakın parası da boşu boşuna gitti. Bu kasap arkadaşların elinde. Bilmeyen, anlamayan insanlara, bak defalarca söyledim bunu, motor ellettirmeyin. Tamam, şimdi herkesin yapacağı motor var, yapamayacağı motorlar var. Ondan hani daha önce deneyimlememiş, bu tarz makineleri bilmeyen arkadaşlara motoru yaptırtmayın. Ki benim düşüncem zaten yüz yirmi beş cc motor da hani bunu da yapamıyorsan hiç bu işlere de soyunmasın kimse derim kendi adıma. Evet. Böyle bir uyarı şeklinde video çekeyim dedim arkadaşlar. Görüşmek üzere, saygılar diyelim herkese.